Selver Tekirdağ'dan buraya geldim. kırk altı yaşındayım. Ee, daha önce çalışırken, daha doğrusu diyeyim, fabrikada çalışırken belimden rahatsızlanmıştım. Beyin cerrahına gittim, ortopediye. Üç tane bel fıtığı olduğunu öğrenmiştim. Daha sonra ilaç tedavisi yine bir süre sonra geçti. İyileşti, iyi olduğunu düşünerek ben tabii ki çalışmaya devam ettim ama sürekli uzun süre ayakta kalmayacaksın, koruyacaksın demişlerdi. Ara ara devam ediyordu ağrılarım. O kadar umursamadım. Hayatıma, normal hayatıma devam ettim. Ben dışarıya çıktım eczaneye. Terliydim daha doğrusu. Eve geldiğim zaman içeriye eğildim banyoda. Eğilmeyle hareketim yukarıya doğru kalktığım zaman belimde yanma oluştu. Bir acı hissettim. Tabii ki anladım belimde bir sıkıntı olduğunu. Yine ilaçla geçirmek istedim. Sağlık ocağına gittim. Geçmezse gelirsin iğne yazarız demişti. Olmadı, gece ağırlaşınca hastanemize başvurduk. Sonra ortopediye yönlendirdi. Yunus Hoca ile görüştük. M R'ım çekildi, röntgenim çekildi. O gün ameliyatınızı yaparım demişti. Hastanede bir gece iki gün kaldım. Ameliyatım güzel geçti. Yani çektiğim acı kadar şey değildi, rahatlamıştım. Çok rahattım ameliyattan sonra. İki saat sonra yürüdüm, ayağa kalktım. Kendimi lavaboya da gittim. İhtiyaçlarımı rahat karşıladım. Sıkıntı olmadı.
Servel Hanım bize şiddetli bel ve bacak ağrısıyla başvurmuştu. Belden başlayıp sol bacağına doğru yayılan, geceleri uyutmayan, hatta yerinde bile duramamasına neden olan şiddetli bir ağrısı vardı. Bize başvurduğunda e, muayene bulgularına dayanarak bir bel fıtığı olduğunu düşündük ve bel M R'ını istedik. Çekmiş olduğumuz bel M R'ında sol bacağa giden sinir köküne bası yapan bir fıtığı olduğunu tespit ettik ve e, şiddetli ağrısından dolayı da kendisine cerrahi tedavi önerdik. Servel Hanım ameliyat önerimizi kabul etti ve cerrahisini gerçekleştirdik. Ameliyattan sonra, daha ameliyattan çıktığı andan itibaren zaten ağrısının rahatlamış olduğunu gördü. Ertesi gün kaldırıp yürüttük ve taburcu ettik. Bir günlük bir hastane yatışından sonra hastamız şifa bularak evine geri döndü. Durumdan çok memnun oldu. Bize teşekkürlerini iletti. Hastalarımızın mutlu olması bu şekilde bizleri de çok mutlu ediyor.
Yani çektiğim acıya değmedi ya. Geçer umuduyla davrandım, hareket ettim ama geçmeyeceğini anlayınca ben doğruyu yaptığımı inanıyorum. Hocalarıma çok teşekkür ediyorum.